Futbolcuların mesela bacakları niye çarpık oluyor genelde? Böyle bir sanki ş- U bacak, heh.
Ça- U bacak, U bacak oluyor.
Niye öyle?
Aslında koşucu, eee, kasları dediğimiz koşucu kaslar arka adalede oluyor.
Koşucu bacağı mı o?
Arka adaleler daha gerginleştiğinde, eee, dizi altındaki eklemimiz, tibia eklemini biraz çeviriyor. Çevirdiği için zamanla U bacak olmuş oluyor ve o da tabii profesyonelliği göstermiş oluyor bir hesaba.
Hımm. Evet.
Hani öyle bir, eee, espriler oluyor. Ya, mesela güreşçilerde kulaklarının ezilmesi oluyor. Ya, bun-
O zaman spor çok sağlıklı bir şey değil.
Ya, şöyledir, bunlar, eee, profesyonel sporcuların da bir deformiteleri var, bir deformasyonlar, yani vücut bozuklukları vardır. O mesleki deformasyon gibi düşünün.
Hı hı.
Mesela bisikletçilerde de kambur oluyor. Eee, ya, eee, jimnastik yapanlarda da çapraz bacak oluyor.
Evet.
Eee, tenisçilerde mesela genelde hafif de olsa bir s- skolyoz seviyesini yakalıyor.
Bir de tenisçi dirseği mi ne rahatsızlığı varmış, evet mesela.
Tenisçi dirseği var. Tabii burada oluyor.
Evet.
Golfçü dirseği var, içeride oluyor. Ya, bunlar da neredeyse bir, eee, mesleki, eee, deformasyon ya da hastalığı diyebiliriz.
Evet.
Eee, d- berbe-
Eğer çok para kazanmıyorsanız spor yapmayın diyebilir miyiz burada yani?
Evet, diş hekimi ya mesela bu genelde boyun fıtıkları oluyor.
Bu
Berberlerin boyun fıtıkları oluyor.
Evet.
Ayakta kala kala varis gibi hastalıklar oluyor. Yani mesleki deformasyon veya mesleki hastalıklar da gerçekten, eee, hem psikolojik olarak vardır hem, eee, patolojik olarak ve, eee, fiziki olarak, eee, görünebiliyor.